Verdim gazı, verdim mehteri vallahi. Artık şaka, pes yani gökyüzü şov. <laughs> Yemin ediyorum. Gerçekten güzel zamanlar. Belki de yılın en şanslı ayı Mayıs ayına hep birlikte ayak bastık. Biz iki bin yirmi dörtte Şubat ayını atlattık arkadaşlar. Yani gökyüzü biraz artık Mayıs ayında nefes alıyor. Hepimiz nefes alacağız. Bu yeni ayda emek verin, harekete geçin. Uzun vadede çok büyük kazanımlar elde edebilirsiniz. Lütfen bu videoyu izleyen, izlemeyene izlettirsin. Gerçekten çok kıymetli bilgiler veriyorum size. Herkese merhabalar ballı çöreklerim. Muhteşem bir video ile geliyorum. Belki de yılın en şanslı ayı Mayıs ayına hep birlikte ayak bastık. Ee, muhteşem gökyüzü görünümleri var. Özellikle dilek, dua, niyet zamanları var. Bunları asla ve asla kaçırmayın. Hatta beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece tabii ki de bir halk miti olarak Hıdrellez gecesidir. E, o gece de gökyüzünde güzel enerjiler var. Mutlaka değerlendirin. Hatta ben herkese açık ilk defa bir Theta Healing yaratım atölyesi yapacağım. Sizi de bekliyorum. Katılım şartları için de YouTube'da bu videonun altına linki bırakacağım. Oradan başvurarak, satın alarak atölyeyi katılabileceksiniz. Herkes katılsın diye ilk defa gerçekten bir atölye deneyimlemenizi de istiyorum. Ben de ilk defa halka açık, herkese açık bir Theta Healing atölyesi yapıyor olacağım. Ve hep birlikte bütün gece boyunca, yani Hıdrellez gecesi boyunca Theta frekansında yaratım yapacağız. Dileklerimizi, niyetlerimizi nasıl gerçekleştiririz buna bakacağız. Çünkü evet, aklımızdan, zihnimizden geçer ama doğru dileği mi diliyoruz? Doğru yaratım mı yapıyoruz? Ve bunlar nasıl gerçek olur? Bunların adımları var. E, beynimizi kandırmanın yolları var. Bunları konuşuyor olacağız. E, çok güzel bir atölye, çok güzel bir uygulama olacak. Hepinizi bekliyorum. Gelin efendim, buyurunuz beş Mayıs gecesi, pazar gecesi bir arada muhteşem dilekler dileyip hayalimizi kendi gerçeğimiz nasıl yaparız bunu öğreneceğiz. Şimdi gelelim Mayıs ayına. Mayıs ayına böyle gümbür gümbür giriyoruz. Çünkü muhteşem bir yeni ay ile başlayacağız. Ve yeni ayın etkisi zaten öncesinde hissedilmeye başlayacak. sekiz Mayıs'ta Boğa yeni ayı var. Notlarıma da bakıyor olacağım arada. Kaderinizi değiştirebilecek birçoğunuzun hayalinizdeki aşkı, hayalinizdeki ilişkiyi, işi bulabileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz yepyeni fırsatların çıkacağı bir yeni aydan bahsediyoruz. Ritüeller yapabilirsiniz, dualar, dilekler, niyetlerde bulunabilirsiniz. Aşk ritüeli mi yapabilirsiniz, bereket ritüeli mi yapabilirsiniz. Gelip yaratım ajandanıza niyetinizi, dileğinizi yazabilirsiniz. Şimdi bu ajandayı nasıl kullanacağınızın detaylarını zaten defalarca anlattım.
Ama Mayıs ayına özel şunu söyleyeceğim. Mayıs ayında o kadar güzel dilek dua zamanları var ki bu videoda bunlardan da bahsedeceğim. Ne olur bu tarihleri not alın arkadaşlar ve ajandayı sipariş verin. Asla geç değil, tüm bir yılın uğurlu günleri ve o günlerde bu ajandaya yazdığınız dilekler, niyetler Theta Healing frekansına uyumlandığınız için ajandayı aldığınız andan itibaren anda en iyi, en yüceyse sizin için gerçek olduğunu, hatta o tarihlerde, yani hangi tarihe o niyetinizi yazarsanız ilerleyen tarihte baktığınızda o tarihte gerçek olduğunu göreceksiniz ki çok fazla insanın mucizesini deneyimledik, deneyimlemeye de devam ediyoruz. Şimdi dediğim gibi ilk Mayıs ayının en güzel tarihlerinden altı Mayıs, şimdi sekiz Mayıs öncesi altı Mayıs'a bakıyoruz arkadaşlar. Tek tek tarihleri de vereceğim size. Ay, Şiron ve Merkür kavuşumunun olduğu bir gün. Bakın Mayıs'ın böyle beş altı tane tarihi günü çok önemli. Bugünlerde yeni adımlar atabilirsiniz, yeni bir işe niyet edebilirsiniz, birileriyle tanışabilirsiniz. Hayatınızı etkileyecek önemli adımlar, kararlar alırsınız ve böyle sanki ee, diye büyür. Yani topraktan çıkan, filizlenen ve bir anda baktınız fasulye ağacı olmuş, yani gökyüzüne uzanmış. Hani var ya bir e, masal. Onun gibi o masalı gerçeğe dönüştürebilirsiniz. O yüzden bu tarihlere ne olur dikkat edin. E, Ay, Merkür, Şiron yaralarımızı şifalandıracak niyetler yapabiliriz, konuşmalar yapabiliriz, iletişimlere geçebiliriz ve bize çok iyi gelecek bir döngünün başlangıcı aslına bakarsanız. yedi Mayıs'a bakıyorum, Ay Venüs kavuşumu var. Muhteşem. yedi Mayıs'ta mesela uzun zamandır date'e çıkmak istediğiniz, planladığınız bir şey var. yedi Mayıs'a denk getirin arkadaşlar. Bir ilişki başlangıcı, biriyle tanışma, sosyalleşme ya da bir yatırım yapma zamanı olarak büyümesi adına da kullanabilirsiniz. sekiz Mayıs'a geliyoruz. Ay, Jüpiter, Uranüs kavuşumlu bir boğa yeni ayı var. Ani şanslar, ani fırsatlar getirecek. Ee, yeni ayın yükseleni de boğada ve beş tane gezegen, asteroidler de dahil olmak üzere boğada. Bu ne demek? Güven dolu ilişkiler, güvenli adımlar, güveneceğiniz yatırımlar. Merkür Retrosu bitti. Bir sürü retroyu atlattık. Biz iki bin yirmi dörtte Şubat ayını atlattık arkadaşlar. Yani çok yorucu, zorlu etkilerin olduğu gökyüzü biraz artık Mayıs ayında nefes alıyor. Hepimiz nefes alacağız. Hepimiz yeni adımlar, mucizeler, kutlamalar inşallah yapalım. Birbirimizin kutlamalarına, hayallerinin gerçek olduğuna şahit olalım. İşte böyle bir ay aslına bakarsınız. Verdim gazı, verdim mehteri vallahi. Bu yeni ayda emek verin, harekete geçin. Uzun vadede çok büyük kazanımlar elde edebilirsiniz. Özellikle de boğalar, Oğlaklar, balıklar, yengeçler, Başak burçları çok ama çok şanslısınız. Akrep burçları, ne olur bu güzel günleri iyi değerlendirin, iyi adımlar atın. Yani güveneceğiniz ve böyle nasıl diyeyim sağlam zeminde gidecek neyi başlatmak istiyorsanız sekiz Mayıs yeni ayıyla, Boğa yeni ayıyla başlatabilirsiniz. Yılın en şanslı yeni aylarından ve çok ani şanslar getirecek sürprizli yeni aylarından biri arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada da e, not aldığım tarihler bu arada ve inanılmaz on yedi Mayıs. Güneş Jüpiter'le kavuşuyor arkadaşlar, artık şaka, pes, yani gökyüzü şov. <laughs> Yemin ediyorum. Gerçekten güzel zamanlar. Güneş Jüpiter kavuşumu yılda genelde bir kez yaşanıyor. Ee, tabii burada Jüpiter ikizlere geçeceği için aynı zamanda Güneş Jüpiter kavuşumunu yine ikizlerde de deneyimleyeceğiz ama bu yıl ilk defa Güneş Jüpiter kavuşumu yaşıyoruz. O da on yedi Mayıs'ta yılın en şanslı günlerinden biridir. on yedi Mayıs'ta bir örnek veriyorum boğada olduğu için bir yatırım yaptınız, o yatırım büyür. Bir işte arsa satın aldınız, emlak satın aldınız, bir işe başladınız. Bir aşk hayatı ile ilgili güven dolu, uzun vadeli, istikrarlı bir ilişki istediniz. Takır takır önünüze kapılar açılır. O yüzden astrolojiyi niye çok seviyorum? Gökyüzü bize hizmet ediyorken değerlendireceğiz arkadaşlar. Her türlü fırsatı değerlendireceğiz. Tüm tuşlara aynı anda basacağız arkadaşlar. Bu yüzden seviyorum. Mayıs ayında yılın en şanslı gününü deneyimleyeceğiz. Lütfen bu videoyu izleyen, izlemeyene izlettirsin. Gerçekten çok kıymetli bilgiler veriyorum size. Devam ediyorum. on yedi yirmi bir Mayıs arası da çok şahane. Çünkü Güneş Jüpiter'le kavuşmuşken Venüs de onlara eşlik ediyor olacak. Yine çok şanslı, bolluk, bereket, refah içerisinde ya da bir rahatsızlığımız varsa şifalar bulabileceğimiz bir döngüye işaret ediyor. yirmi üç Mayıs'a geliyoruz. Jüpiter-Venüs kavuşumu var arkadaşlar. Bu da aşk, ilişkiler, e, parada pulda bir şeyi büyütmek, değerlendirmek için kullanılır aslına bakarsanız. Ektiğimizin, e, emeklerimizin karşılığını göreceğimiz bir Mayıs ayı var. O yüzden çalışan, çabalayanlar için, sabredenler için işte zaferin olduğu bir Mayıs ayından bahsediyoruz. yirmi altı Mayıs Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor ve İkizler Burçları. Evet, Boğa burçları çok kazandı. Keyifli, güzel bir yıl deneyimlediler o Jüpiter'in Boğa seyrinden ama artık on üç yıl sonra şans İkizler Burcu'ndan yana. Yirmi altı Mayıs itibariyle İkizler Burçları bol bol şifalanacak, bol bol kazanacak, aşk, E, iş, varlık, neyi deneyimlemek istiyorlarsa bununla ilgili muhteşem gökyüzü fırsatları yaşayacaklar. Tabii bu sadece İkizler Burcu'na yaramayacak. O yirmi altı Mayıs'taki Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle teraziler, kovalar, aslanlar, koçlar, yaylar, siz de nasibinizi alıyorsunuz. Ateş ve hava grubu burçları artık bal kaymak. Bu zamana kadar Jüpiter Boğa'da toprak ve su elementi yüksek olanlar çok kazanmıştı. Sırada ateş ve hava enerjisi var. Bilgiden para kazanılacak. Doğru bilgi, manipülatif bilgi elenmesi gerekeceği bir sürece gideceğiz tüm dünyada. Bunu da söyleyebiliriz. İletişimle ilgili çok fazla icat, çok fazla yatırım yapılabilir. Elektronik, elektrik, iletişim araçları, bunlar çok fazla değer kazanacak diyebiliriz tüm dünyada. Ve sonrasında yirmi altı Mayıs'tan sonra Mayıs sonuna kadar Güneş Venüs kavuşumu gökyüzünde aktif. Bolluk, bereket, aşk, şifa dağıtıyor. Kim niyet ediyorsa kalbindeki niyeti hayalinden bile güzel gerçek olsun inşallah. Kocaman bir amin istiyorum bu videoya. Öyledir ve de öyle oldu. Ve gelelim Mayıs ayında bakalım tek tek burçlara da genel bir yorum yaptık ama muhteşem bomba bir video oldu. Ne olur herkes paylaşsın, beğensin ve yorum yapsın arkadaşlar videoya. Ve tabii ki de takibi almayı unutmayın ki ben de gaza geleyim, daha çok video çekeyim, daha çok YouTube'da buluşalım. Mayıs ayında bakalım hangi burcu ne bekliyor, biraz bunlardan bahsedelim. Koç burçları. Para, para, para. Mayıs ayında <laughs> Koç burçları adeta bir Napolyon edasıyla ortalıkta gezinecek. Çünkü bütün gezegen transitleri ikinci evinizde Boğa burcunda halay çekiyor. E, maddi anlamda bolluk, bereket, yeni yatırımlar, terfi gibi konular gündemde diyebiliriz. Boğa burçlarına gelelim. Vallahi ortamlarda adeta bir kraliçe, adeta bir kral. Işıltınızla parıl parıl parlayacaksınız. Çok dikkat çekebilirsiniz. Yeni bir diyete, yeni bir beslenme programına, imaj çalışmasına başlayabilirsiniz. Ameliyatlar, operasyonlar ya da kendinize yapacağınız her türlü sağlık, işte tedaviler, çalışmalar, kendinize yapacağınız her türlü yatırım Mayıs ayında mutlaka uzun vadede kat be kat büyüyecek. Jüpiter Boğa'nın son demlerindeyken bu fırsatı değerlendirin sevgili Boğa burçları. Yeni bir ilişkiye de adım atabilirsiniz sekiz Mayıs'tan sonra. İkizler burçlarına gelelim. Sevgili İkizler burçları, e, zihinsel olarak şifalanma, artık arkanızdan dönen dolapları öğrendiniz, hesaplaştınız, yüzleştiniz.
Rüyalarınız, zihniniz, kalbinizin daha ferahlayacağı, daha iyi hissedeceğiniz, zaman zaman bir takım sağlıkla ilgili konularla haşır neşir olabileceğiniz bir dönem geliyor Mayıs ayında. Jüpiter'in yirmi altı Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçmesiyle oldukça rahatlıyorsunuz diyebiliriz. Geldik Yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, Mayıs ayı size de bolluk, bereket, aşk, sosyalleşme, çok fazla sosyalleşip yeni insanlarla tanışma, dikkat çekme, parlama olarak geri dönecek yengeç ve yükselen yengeçler. Flört, flört, flört. İlişkiniz varsa ilişkide daha ciddi adımlar, daha güven verici ilişkilere çekilebilirsiniz. O yüzden kısmetiniz, bahtınız oldukça açık Mayıs ayında. Aslan burçlarına gelelim. Kariyer hayatında bambaşka bir dönemece girebilir, ani değişimler yapabilir ve bundan oldukça büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Cesaret edin, adım atın. Ay düğümleri terazi ve koç aksındayken sevgili aslan burçları oldukça büyüyeceksiniz, oldukça parlayacaksınız. Kariyerde emin adımlarla ilerliyorsunuz. Bu ay şans sizden yana. Geldik aslanlardan sonra Başak burçlarına. Sevgili Başaklar, yeni bir eğitim, yollar, seyahatler, yurt dışı bağlantıları söz konusu. O uzun zamandır onaylanmayan vizen tak diye gelebilir. Ee, yeni kapılar açılabilir. E, yurt dışından gelecek arkadaşlar e, ya da sizin gitmeniz, yeni seyahatler ufkunuzu çokça genişletebilir ya da yeni bir eğitime başlarsınız. Belki benim Mayıs başında gerçekleşecek atölyeme gelirsin ve farklı yaratımlar denersin. Vizyonun açılır, bilincin, bilinç sıçraması yaşarsın. Kim bilir, Başak Burcu da bu ayı güzel değerlendirsin diyorum. Sevgili Terazi, Mayıs ayında sen bolluk, bereket, herhangi bir borcun varsa o borcunu kapatma, bankalarla ilgili bir durumun varsa bunun iyileşmesi, kredi çekme, bir borcun tamamen tamamen kapanması ya da sen birine borç verdiysen bunun geri dönüşü söz konusu olabilir. Bir takım yatırımlar yapabilirsin, karlı olacak fırsatları değerlendir diyorum. Sevgili Akrep Burcu, bu ay ilahi ruh eşinle karşılaşabilirsin. Çok ani şekilde olabilir. Ee, evlilik, evlilikle sonuçlanabilecek bir ilişkiye başlama söz konusu olabilir. Ortaklıklardan yana şansın çok yüksek. Bir ortaklıktan kar elde edebilirsin. Evliysen eşinle ilgili şifalanmalar, evliliğinle ilgili değişimler, dönüşümler ve ani şifalanmalar söz konusu olacak. Ve Yay Burcu, sen bu aralar iş güç modundasın. Bol bol çalışıyorsun ama bol bol kazanç elde edeceksin. Bu ay birlikte iş yaptığın, ticaret yapıyorsan, ticaret yaptığın insanlardan çok fazla destek görebilirsin. Çalışanlarından ya da birlikte çalıştığın insanlardan çok fazla destek görebilirsin. Bununla ilgili bir yenilenmeye gidebilirsin. Sağlığınla ilgili bir şifalanma dönemine ya da bir tedavi sürecine başlayabilirsin diyorum. Bu ay senin için de güzel, keyifli geçsin.
Sevgili Oğlak, bu ayın en şanslılarından, bakın abartısız. Şan, şöhret, varlık, sosyallik, flörtler kapıda. Sıra sıra artık hangisini istiyorsan seçiyorsun. Oğlak hep parayı seçer ama bu ay aşk ayı. Bollukla, bereketle, varlıkla her şeyin mümkün olduğunu bil sevgili Oğlak. Oğlaklarda bazen kıtlık bilinci var çünkü. Senin kalbini gerçekten küt küt attıracak. Hatta böyle sanki kalbini yüz milyon dolar kazanmışsın gibi çarptıracak bir kadın ya da bir erkek karşına çıkabilir ve aşık olabilirsin. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsin. Özellikle sekiz Mayıs yeni ayı sana çok uğurlu gelecek diyebilirim sevgili Kova Burcu. Aileden yana şifalanma, anne baba bir rahatsızlığı varsa bunun şifalanması söz konusu. Evinle ilgili değişimler yapabilirsin. Bu bir tasarımla ilgili değişim olabilir, kariyerinle ilgili ya da ofisinle ilgili bir takım e, değişimler söz konusu olabilir. Ama bunlar biraz ani olacak, gelişecek ve sonrasında sana çok çok iyi gelecek. Değişime ne olur direnme, sabit fikirliliğini bırakman gereken bir aydasın. Jüpiter'in yirmi altı Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçmesiyle Kova Burcu'nun şans ve fırsatları oldukça açılacak. Haziran ayında özellikle burç yorumlarını ekstra dinle sevgili Kova. Ve geldik balık burçları. Siz de bu ayın en şanslılarındansınız sevgili balıklar. Seyahatler, yolculuklar, kardeşlerden yana destekler, aile akrabalardan yana destekler söz konusu olabilir. Uzun zamandır hayalinde olan bir eve sahip olabilir. Taşınmayı düşündüğün o evin fırsatı kapına kadar, ayağına kadar gelebilir. Zihinsel olarak daha rahatlayacağın ve kendini daha rahat ifade edeceğin, kırgınlıklarını şifalandırabileceğin bir Mayıs ayı olacak sevgili balık. Evet arkadaşlar, yılın en şanslı ayından hepinize şahane mucizelere tanıklık edeceğiniz günler diliyorum. Ben Astrolog Elvan. Bir sonraki ayda ya da bir sonraki videoda görüşmek üzere.